Hazret-i Mevlânâ'nın Aşk ve Vecdinden Sırlar, Hikmetler ve Rumuzlar. Osman Nuri Topbaş. Sâlihlerle Beraber. Hakk'ın dostluğuna erenler, katı kalpleri yumuşatırlar. Göremeyen gözlerin temaşa ufkunu açarlar. Kupkuru dallardan bile rengarenk meyveler devşirirler. Katı taş olsan, mermer kesilsen bile, bir gönül sahibine ulaştın mı inci olursun. Bunun en güzel misali, cahiliye insanından faziletler medeniyeti inşa eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sâlihlerle Beraber. Yalnız kalma. Cenab-ı Hak insanı zatına kulluk etsin diye yarattı. İnsan Rabbini tanıyacak, sevecek, ona kulluk edecek. Rabbimiz bu imtihanda muvaffak olup kendisiyle dost olabilenleri cennete davet ediyor. Hedef büyük, yol uzun, mükafat muazzam ve muhteşem. Elbette bu büyük imtihanın çeldiricileri, zorlaştırıcıları da var. İnsan bu mukaddes yolculukta iki ateş arasında, nefis ve şeytan. Hazreti Mevlana, Hakk'ın davetine icabet edip nurlanmak için nefsi ve nefsani duyguları bertaraf etmenin zaruri olduğunu şöyle bildirir. Gündüz gibi ışık saçmak istiyorsan, geceye benzeyen nefsini yakmalısın. Bir nevi yol kesici eşkıya olan bu iki düşmana karşı insan, ömür boyu cihad etmek mecburiyetinde. Kalbinde imanı üfleyerek söndürmeye çalışan, onu karanlığa mahkum etmek isteyen kötü niyetli düşmanlarına karşı son nefese dek mücadeleye mecbur.
İnsan bu mücadelede yalnız kalırsa güçlük çeker. Zira düşmanı tek değildir. Kendi nefsi ve şeytanıyla birlikte şeytani ve nefsani vesvese ve ivalara kendini kaptırmış koca bir orduyla karşı karşıyadır. Öyleyse mümin kendisiyle aynı davada, aynı gayede olan, yani Hakk'ın davetine icabet ederek ona yaklaşmaya gayret eden kardeşleriyle beraber olmalıdır. Hazreti Mevlana bu beraberliği eşkıyalarla dolu bir yolculukta bir araya gelerek güçlü bir kervan teşkil eden yolculara benzetir. İman kardeşin olan insanlarla dost ol. Çünkü kervan ne kadar kalabalık ve halkı çok olursa, kötü niyetli cahil ve gafillerin beli o kadar kırılır. İçtimaileşmek, bir araya gelmek, iyilik ve takva üzere yardımlaşmak, emri bil maruf ve nehy anil münker vazifelerini eda etmek, toplum halinde Allah'ın davetine icabet etmek demektir. Ayet-i kerimede buyrulur: Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Ali İmran 110. Her mümin İslam'ı yaşamakla memur olduğu gibi, yaşatmakla da vazifelidir. Her mümin hadisatın ve devrin akışından mesuldür. İslam ve Müslümanların istikbali hakkında biganelik bir mümine yakışmaz. İslam nurunun tamamlanmasında Allah'ın dinine yardım etmekte her mümin aşkla gayret etmekle mükelleftir. Ayette şöyle buyrulur: İnsanları Allah'a davet eden, salih ameller işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Fussilet 33. Rabbimiz bizden İslam karakter ve şahsiyetini temsil etmemizi arzu ediyor.
Biz sizleri ılımlı bir ümmet olarak, hayırhah bir ümmet olarak, istidatlı bir ümmet olarak halk ettik. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz, hakkı temsil edersiniz. Peygamber de kıyamet günü size şahit olsun. El-Bakara 143. Hadis-i şerifte buyrulur: Peygamberler ümmetlere Allah'ın şahididir, örnektir, üsve-i hasenedir. Allah'ın dininin temsilcisidir. Benim ümmetim de diğer ümmetlere Allah'ın temsilcisidir. Bunun yolu ise Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sahabe ve onları takip eden hak dostlarının usulü üzere İslam'ı en güzel şekilde temsildir. Faziletli bir insan olup yaşayarak marufu emretmek, münkeri nehyetmektir. Tarihimiz bunun misalleriyle doludur. Temsille tebliğ. 1. Murat Han Kosova'yı fethetti. Anadolu'nun temiz halkını Kosova'ya taşıdı. Fatih Sultan Mehmet Han Bosna'yı fethetti. O da Anadolu'dan İslam'ı tebliği tabiatı asliyesi haline getirmiş Müslümanları oraya nakletti. Boşnakların tamamı, Arnavutların %90'ı Müslüman oldu. Neyle oldu? İslam'a hayran olmakla oldu. Bugün üzülerek ifade etmeliyiz ki, ötelerin ihtiyacı bir tarafa, kendi sokaklarımız dahi böyle bir gönül fethine muhtaçtır. Çoluk çocuğumuzdan başlayarak aile efradımız, akrabalarımız, komşularımızla çevre çevre İslam'ın mütebessim çehresini tebliğ etmek mecburiyetindeyiz. Globalleşen, yani mesafelerin, manevi sınırların, duvarların ortadan kalktığı dünyada bir Müslümanın biyolojik anne babalığı hiçbir şey ifade etmiyor.
Ehemmiyet gösterilmezse evlatların zihinlerini, kalplerini kafir, fasık ve batıl sineler emziriyor. Adı, kimliği, apoleti Müslüman, Türk ve benzeri olan evlatlar gayrimüslim şahsiyetlere özeniyor. Maalesef görmekteyiz. Yırtık pantolonla, pejmürde pasaklı kıyafetlerle gezen, kalp ve zihin dünyası da aynı derecede pasaklı olan evlatlar görüyoruz. Global dünyanın robotu halinde. Cenab-ı Hak bunu istemiyor. Müslüman şahsiyet ve karakter sahibi olacak. Zarif, ince ruhlu olacak. Temiz ve tertipli olacak. Kalbe huzur hali verecek. Daima İslam karakter ve şahsiyetini temsil edecek. Başka şahsiyetlere, başka karakterlere tenezzül etmeyecek. Başka modaların, reklamların zebunu olmayacak. İnternetin çılgın sokaklarına girmeyecek. Bunun için nesle ehemmiyet vermek zaruri. Başta kendimiz, anne babalar, ağabeyler, ablalar olarak İslam'ı en güzel şekilde yaşayıp şahsiyetli örnekler olacağız. Hem de nesilleri güzel şahsiyetlerle buluşturacak, onları yol kesicilere, yani onları nefsani cazip tuzaklarla aldatanlara karşı kendilerini daha iyi müdafaa edebilecekleri ilahi kervanlara, Kur'an ve İslam tahsili yapabilecekleri müesseselere kavuşturacağız. Bu gayretler bizim için de sadaka-i cariye vasfında ebedi bir ecir olur inşallah. Sadece gençlerimiz değil, her mümin halini mizan için ayna vasfında dostlara ihtiyaç duyar. Hazreti Mevlana buyurur, hakikat aynası, İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur.
Hadis-i şerifte mümin din kardeşinin aynasıdır. Onda bir ayıp gördüğünde onu düzeltir buyurulmuştur. İnsan aynaya halini kontrol için bakar. Saçı, başı, yüzü, gözü temiz ve düzgün mü? Kendisini mahcup edecek bir durum var mı diye görmek üzere bakar. Müminler daima birbirlerine hakkı, sabrı, merhameti tavsiye ederek, gördükleri yanlışları elleriyle, dilleriyle düzelterek birbirlerine yardımcı olurlar. Ancak çoğu kez müminler birbirlerini ikazdan ayıp olur, utandırmayayım, yanlış anlar, küser, bana mı düştü, benzeri mazeretlerle kaçınırlar. Hazreti Mevlana buyurur, gerçekle yaralanan kötü huydur. Bir ayna ne kadar hakikate sadıksa, bir mümin de kardeşinin kendisi hakkındaki ikazını öyle değerlendirmeli, nefsini müdafaya, vesvese ve zanlara düşmemeli, beni ikaz ettiğin için teşekkür ederim demelidir. Ayet-i kerimede şerli bir kimse şöyle vasfedilir. Ona Allah'tan kork denilince, benlik ve gurur kendisini günaha sevk eder. Kendisine nasihatte bulunulması ağrına gider de daha da günahkar olur. Ceza ve azap olarak ona cehennem yeter. O ne kötü yerdir. El-Bakara 206. Bir diğer ayet-i kerimede de hatırlatmak, öğüt vermek mümin olanlara fayda verir buyurulmaktadır. Ez-Zariyat 55. Hayırlı tavsiye ve öğütlerden müstanilik taslamak çirkin bir kibir tezahürüdür. Elbette dostları ikazın usul ve edebini gözetmek de bir bahsi diğerdir. Cenab-ı Hak bizim zarif bir mümin olabilmemizi arzu ediyor. Güzel sözle, güzel tavırla, sevdirerek, yaşayarak, yaşatarak.
Mümin kendisiyle ülfet edilendir. Dostlarına düşkün olandır, kolaylaştırandır, güzelleştirendir, sevdirendir. Mevlana Hazretleri der ki, dostlarınızı sıkça ziyaret ediniz. Çünkü üzerinde yürünmeyen yollar diken ve çalılarla kaplanır. Suizanlar, vesveseler, gıybetler, müminlerin birbiriyle güzel ve samimi şekilde irtibat kurmadıklarını gösterir. Samimiyetin olduğu yerde bunlar zuhur edememelidir. Bunun yolu da müminlerin içtimaileşmesi, hayırlı mevzular etrafında bol bol bir araya gelmesi ve samimi kardeşliğin yaşanmasıdır. Bu hususta göstermektedir ki, Müslümanlar kendilerini irşad edecek gönül ehli hak dostları bulmalı ve onların etrafında halelenmelidir. Hazreti Mevlana buyurur, Bir veliye bende ol. Hak dostu bir kişiye tabi olmak, padişahların başlarına tac olmaktan iyidir. Yavuz Sultan Selim Han da, padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş. Bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş diyerek bu hakikati bir sultan olarak dile getirir. Hak dostları, Allah Resulü'nün tezkiye vazifesini devam ettiren, talip ve müritlerine nefis ve şeytana karşı mücahede ve mücadeleyi öğreten kamil mürşitlerdir. Onlar dinin zahir ve batınını ikmal ederek Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamana yayılmış varisleri olan gönül ehlidir. Hazreti Mevlana kendisi de böyle bir hak dostu ile Şems-i Tebrizi ile tanışmasıyla marifetullah'tan mesafe almaya başlamış, bundan önceki halini hamdım diye tarif etmiştir. Şems Hazretlerinin rahle-i tedrisinde pişen Mevlana, Resulullah Efendimizin hakikatine ermiş ve bu tecelli ile yandım demiştir.
Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as sâdikîn. Ey iman edenler! Sadıklarla beraber olun buyruğunun tefsiri mahiyetinde Hazreti Mevlana buyurur. Gönlün yitirdiği hikmet kumaşı, gönül ehlinin katında ele geçer. Hazreti Mevlana'ya göre kişi marifete kendisi eremiyorsa ehline müracaat etmelidir. Ey gafil insan! Madem ki peygamber değilsin, ötelerden haber alamıyorsun, sana uyanlar da yok, bu yolda haddini bil, kendi safında kal, ileri gitme. Yürüdüğün hakikat yolunda da büyük bir velinin arkasından yürü ki, bir gün nefsaniyet kuyusundan çıkıp, Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi bir mana padişahı olasın. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bilmiyorsanız zikir ehline sorunuz buyrulur. En-Nahl 43. Onlar gönlü hikmetle buluştururlar. Sır ve muammaları çözerler. Gönüllere inşirah verirler. Meryem'in gönlünün yanışıyla dudağı kurumuş dal, kutlu bir hurma kesildi. Hakk'ın dostluğuna erenler katı kalpleri yumuşatırlar. Göremeyen gözlerin temaşa ufkunu açarlar. Kupkuru dallardan bile rengarenk meyveler devşirirler. Katı taş olsan, mermer kesilsen bile bir gönül sahibine ulaştın mı inci olursun. Bunun en güzide misali, cahiliye insanından faziletler medeniyeti inşa eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yine asırlardır farklı milletlerin güzergahı olmuş Anadolu'yu İslam'la yoğuran ve vatan eyleyen Ahmet Yesevi dervişleri, Yunuslar, Mevlana'lar, Edebaliler, Şah-ı Nakşibendler, Hacı Bayramlardır.
Hazreti Mevlana'nın teşbihiyle tehlikeli dünya yolculuğunda müminlerin nefis ve şeytan eşkıyasına karşı bir araya gelmesi, bir kervan teşkil etmesi lazım olduğu gibi, bu kervanın da bir delilinin, bir rehberinin, bir mürşid-i kamilinin olması icap eder. Kılavuzun hareket etmedikçe hareket etme, başsız hareket eden kuyruk olur. Muhabbetullah'a ermiş kişileri sevmek, onlara tabi olmak, şu hadis-i şerifte de bize telkin edilmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Davud aleyhisselamın duasını bizlere telkin ediyor. Allahümme inni es'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuk vel amelellezî yubelliguni hubbek. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni seven kişiyi sevmeyi, senin sevgine ulaştıran ameli isterim. Bu hadis-i şerifte muhabbetullah'ın iki vesilesi serdedilmekte. Muhabbetullah'ın iki vesilesi. 1. Hakkı seven, hak dostluğuna eren zatlarla beraberlik, onların gönüllerinde yer kazanmak. 2. Allah'ın sevgisini bahşedecek ameli salihler işlemek. İkincisi olmadan birinci madde kuru kuruya delilsiz bir sevgi iddiasından ibaret kalır. Sevgi ve muhabbet tescil ister. Muhabbetin tescili de sevenin sevdiğine benzemeye çalışması, onunla hemhal olmasıdır. Zaman zaman rastlandığı üzere ehlullah hazeratına muhabbetin insanı ukbada şefaate nail edeceği bekleniyorsa, önce o muhabbetin dünyada salih ameller işlemeye, istikamet üzere bir hayata sevk etmesi beklenir. Matlup da budur.
Hazreti Mevlana buyurur: Allah'la oturup kalkmak isteyen kişi, veliler huzurunda otursun. Velilerin huzurundan kesilirsen helak oldun gitti. Çünkü sen küllü olmayan bir cüzsün. Velilerin huzurunda olmak, onların irşad ettikleri şekilde Kur'an ve sünnet çizgisinde bir hayatı, kuyumcu hassasiyeti içerisinde yaşamak demektir. Hak dostları, simalarıyla dahi Allah'ı hatırlatırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varisi olarak insanları hayra, salih amellere, takvaya çağırırlar. İcabet edene ne mutlu! Rabbimiz nefis ve şeytana karşı mücahedemizde bizleri muvaffak kılsın. İslam'ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi yaşayıp yaşatabilme gayretiyle bizleri müşerref kılsın. Bizleri muhabbetullah'tan, muhabbeti Resulullah'tan ve hak dostlarının sevgisinden nasipdar eylesin. Amin.